Selam herkese, ben Furkan, videoma hoş geldiniz. Bugün değişik değişik desteler buldum. Yaklaşık üç deste bulmuş olmam lazım. Bir bu, e, yok. Biri bu, biri de bu. Bunların üçünü de birer maç atarak deneyeceğiz. İlk önce tamam bununla başlayalım. Ya şimdi levelleri düşük olduğu için normalde buradan oynayabilirdim ama e, şu anlık buradan oynayacağım. Yükseltmem lazım. Eğer belki güzel bir tane bulabilirsek onu da onunla da oynamaya başlarız. Hem yükseltirim falan filan. İlk önce bir bunu deneyelim. Bunlara daha önce hiç oynamadım. Öylesine aldım. Yanlış çektim bu arada, evet. Vurmazsan sevinirim. Tamam, adamsın. Ee, şimdi ne geleceğine bağlı olarak bekliyorum ama Tamo orada savunma gibi bir şeyler yapacak. Biz arkadan çıkalım. Tamam. Arkadan mı bıraksak? Şöyle direkt önden çıkalım. Ondan sonra dev iskeleti görecek. Bir de şöyle fişekçi salladım. Şöyle attım. Güzel, ana kulemizi açtık en azından. Bir dahakinde şöyle şuralara atalım da kuleye gitmesin. Şöyle bir domuzlar. Tamam. Buz ruhunu attı. Eğer bir şey atarsa oklar gelir. Tamam, şu anlık bir şey atmadım. Fazla iksir harcamayalım. bir iki vursunlar yeter. He. Kuleye gitmesin onlar. Çok kötü oynuyoruz şu an ya. Balıkçıyı elinde tutmam lazım, onu anladım. Biniciye karşı kullanacağız onu. Evrimimizden olan bir şey de olmadığı için şöylemesine attım. Tabi oraya, evet, onlar geleceği için şöyle saldırıya geçtim. Adam saldı mı? Galiba saldı. Güzel, zaten orayı iskeletler alır. Güzel maçtı da. Güzel maçtı bence, evet. Adam salmasaydı güzel olurdu da. Anladı, yeneceğiz tabi. <laughs> Saldı. Tamam, sıkıntı yok. Ee, diğer diğerkine geçelim. Hangisiydi? sekiz mi? Evet, sekiz. Bir de böyle bir destemiz var. Bir de bunu deneyelim.
Snapsem diye adın, adında bir arkadaş geldi. Ne yapalım? Bombacıyla başlayalım. Tam şöyle attım. Ama tamam. Şey, biniciye vurursan sevinirim ama. Biz de binici atalım. Keşke bombacıyı beklet şey yapsaydık ya. Hadi bir kere vursan yeter diyecektim. Vurmazsın. İskeletleri şöyle attım. Kule alır herhalde, aynen. Güzel, çok hasar yemedik zaten, daha başlardayız. Şöyle bir önden iskelet fıçısı gider mi sorusu var aklımda da. Bir kere vur, başka vurma. Tamam, şöyle bir saldırı yapacağım ben. Fişekçisi olması bir tık kötü oldu. Binici gelebilir. Hayır ya. İskeletleri öyle kullanmayacaktık. Şimdi binici gelecek galiba. Onun için hazırlık yapalım. Evet. Hayır hayır hayır. Ya nasıl vurdun sen? Biniciyi de yanlış attık. Kule atarsa gidecek. Zaten normalde de giderdi. Neyse. Bir tane vur bari be. Onda vuruyorsun, bizde vurmuyorsun yani. Şeysin. Şöyle arkadan minyonlar çıkalım. Güzel iskeletler döndü. Ona yapacak bir şeyim yok maalesef. Şöyle iskelet fıçısı. Zehri de yanlış attık. Ben neden bugün böyle oynuyorum anlamadım. Gel şöyle. Hayır hayır hayır. Ya biz artık atak yapalım ya. Yetti bu kadarı. Bombacı atacak. Keşke iskeletleri ona göre harcasaydık. İskelet, iskelet be. Gitsene be. Hay mübarek.
Vurmazsın. Adamsın. Hayır, orada patlama. Patlama, adamsın. Fişekçiyi alır mıyız? Tamam, aldık. Güzel. Oha, kulemiz yüz on kalmış ki bir depreme bitiyor. Ya adamın destesine göre bizim deste biraz şey kaldı. Arkada kaldı. Bunu da yapacak bir şey yoktu ya. Bir sonuncuyu da deneyelim. Eğer zaten bir daha oynayabiliriz belki, evet. Bir de böyle bir şey var. Bu çok biraz kolsuz destesi gibi ama yenemeyebilirim yani. Ben çok oynamadığım için. İksir golemi falan. Tamam. Şöyle bir iskeletler. Şöyle bir iksir golemiyle sağdan çıkalım. Kulesini çıkardı ya. Döndürmek için azıcık çaba har- harcasın. Şöyle bir elektro. Yerden bir şey atarsa mini Pekka yollayacaktım. Tamam, direkt. Şöyle bir öfke salladım. Bizim öfkeye girseniz mi artık? Ben yanlış mı attım? Adam ikinciyi döndürdü. Biz daha bekliyoruz işte. Ne dersin? O kuşu bu tarafa çekeceğim. Güzel, adam arkadan geliyor. Mini Pekka'mızı daha görmedi. O yüzden ne atacağını belki onda şey vardır. Ya o orada olmasaydı işte. Kaleye yapış, kaleye yapış, kaleye yapış. Ya Allah belanı vermesin senin ya. Arkadan çıkmamız lazım. Ee, şimdi o önden kraliyet devi falan gelebilir mi diye düşünüyorum da. Şöyle bir cehennem ejderi atalım.
Tamam. Direkt şöyle yaptım. Yeter, çok vurma. Güzel, devam et, devam et, devam et. Azıcık vurun be mübarekler be. Yok, bunlardan bir cacık çıkmaz oradan. Biz şöyle savunma kuralım da. Şöyle çektim. Bir de öfke yedirdim. Neredeyse baş, başa başız yani. Bunu nasıl kendi lehimize çevirebiliriz? Şöyle arkadan iksir golemi başladım. O da arkadan onu attı. Tamam. Bu sefer arkasına şifacıyı direkt atıyorum. Şöyle attım. Hayır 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 ya. Hayır yeter be. Hadi bastır artık. Bastır artık, bastır artık, bastır artık. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi bastır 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 bastır. Oh be, sağdan aldık. Yani bunu çok sevdiğimi söyleyemem ya. Çünkü İksir golemi oynamayı sevmediğim için ben. En azından kazandık ama şu en son oynadığımızdan öncekini şunu bir daha denemek istiyorum. Belki karşının, e, karşıdakinin destesine bağlı olarak yenilmişizdir. Bir de bir daha daha deneyelim yani. Nasıl oluyor? Direkt biniciyle at, basıp ne geldiğine mi baksak yoksa bombacı mı diyecektim.
İyi, güzel. Kaleye vurmadı. Oğlum zıplasana lan. Zıplasana. Bombacı iki kere vurur mu? Bombacı iki kere vurdu ve tamam, fişekçiyi de aldı. Çok güzel. Şöyle bir atak yaptım. Güzel, iskeletlere şey bıraktı oraya. Adamsın. Vurun iskeletler. Yes be. Halbuki a-, e, azıcık bekleyip, e, o iskeletleri de alabilirdi. Bu, böylece daha az hasar alabilirdi. Direkt şöyle önden bir bastım. Hayır, yanlış attım ya. Ve kaleyi gördü. Neyse, vursun bakalım. Bu sefer daha dikkatli oynamamız lazım. Ben bu hatayı nasıl yaparım ki ya? Bir de kendime oyuncu diyorum bundan sonra. Şöyle arkadan mega çıkalım biz de. Çok da şöyle şuradan çıkmayayım. Önden önden bir şeyler basar. Güzel, onları orada alacağız zaten. Onu çek çek, değil mi? Yo, çekmedi. Kuleyi verdin. Şöyle yaptım. Yeni havan döndü bu arada. Tamam, daha fazla hasar veremez oradan. Güzel savunduk. Bu arada konuşmayı unuttum ben. Çünkü oynarken konuşmayı <laughs> unutuyorum. Tamam, sıkıntı yok. Aldık ya. İyi oyundu. Ben bence de rakipten rakibe değişiyor deste. Güzel gibi. Güzel bence. Oynanır yani. Yani buldum desteler bunlardı.
Belki şu şeyle oynayabiliriz. Bununla oynayabiliriz ya da bununla kesin oynamam. Bunu yükseltip oynayabilirim. Eğer e, bu üçünden hangisini seçtiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Ben bunu sevdim açıkçası. Bu güzel gibiydi. Başka desteler de bulabiliriz. Araştırıyorum zaten. Bu bulduğum desteleri de nasıl oynadılar diye izledim. Çok da iyi oynamadılar bence. Şurada kutular falan var. Onları bir açalım, öyle kapatalım. Çıkmadı yine bir şey. Tabii ki. Şunda da var mı? Aç aç, yine yok. Hep üç silahşör çıkıyor nedense ya. Neyse, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.